Asistokrat'a hoş geldin futbol sever. Bu videomuzda Fenerbahçe'nin adeta Beşiktaş'ın elinden çaldığı transfer Dusan Tadic'e bakacağız. Ajax'le sözleşmesi biten otuz dört yaşında veteran Sırp kanat oyuncusunun özellikle iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında Ajax formasıyla başlayan yükseliş ivmesi bir türlü dinmek bilmedi. Yıllardır formasını giydiği Ajax kulübünün ağırlıklı skor katkılarının başındaki oyuncusu oldu. Beşiktaş ile ismi çok anıldı. Hatta Beşiktaş transferde sona geldi dendi fakat bir gece yarısı operasyonu gibi Fenerbahçe oyuncuyla görüşmelere başladığını duyurdu. Tadic'i şöyle anlatmak mümkün. Gol asist videoları paylaşan YouTube kanallarının en sevdiği oyuncu belki de Dusan Tadic'tir. Ajax'ta oynadığı her sezonda inanılmaz bir gol asist dengesi yakalamış bir oyuncu. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında yirmi sekiz gol on üç asist, iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında on bir gol on dört asist, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda on dört gol on yedi asist, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda on üç gol on dokuz asist yaşından dolayı eleştiri alıyor. Fakat şu unutuluyor. Bu oyuncu geçtiğimiz sezon otuz dört yaşındaydı ve on bir gol on sekiz asist yaparak yirmi dokuz golle doğrudan katkı vermiş bir oyuncu. Hollanda Ligi ile Türkiye Ligi birbirinden çok ayrılan ligler. Süper Lig yıllardır Hollanda'da oynamış oyunculara bazen sert gelebiliyor. Fakat burada şöyle bir durum var ki Tadic Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi gibi rekabetin yüksek olduğu kulvarlarda da oyununu rahatlıkla oynayıp skor katkısı sağlayabiliyor. Tadic sol ayağını çok iyi kullanabiliyor. Çok süratli bir kanat oyuncusu olduğunu söylemek doğru olmaz. Tadic daha skora yakın bir sol iç kanat oyuncusu. Orta açmayı ve arkadaşları takımı hücumda organize etmeyi seven bir sol kanat. Yanındaki oyuncular onunla oynarken keyif alarak oynuyorlar. Çünkü Tadic'in oyun tarzı estetik ve akıl dolu paslara dayalı. Fenerbahçe'nin bu yaz transfer ettiği deneyimli golcü Edin Dzeko ile uyumu şimdiden çok merak ediliyor. Fakat bu iki oyuncu uyum yakalarsa ikisi de bize çok fazla asist ve gol izletecek gibi duruyor. Tadic'in duran toplarda da etkili olması Fenerbahçe'nin duran toplardan skor bulmasını da oldukça kolaylaştıracak gibi duruyor. Peki Tadic Fenerbahçe'de rahatlıkla forma şansı bulabilir mi? Ryan Kent'in hazırlık maçlarında gösterdiği performans dolayısıyla ilk on bir hak ettiği kanaate hakim olsa da Tadic'in gelmesiyle ya sağ kanata ya da Tadic'in arkasına yedek bekleyecek gibi duruyor. Yani Tadic direkt olarak ilk on bir oynayacak bir oyuncu Fenerbahçe'de. Eğer kulübede beklemesi için alındıysa bahsi geçen imza ve maaş ücretleri yedek bekleyecek bir oyuncu için çok fazla. Tabii tüm bunlar Tadic gerçekten futbol oynamak için Türkiye'ye geliyorsa geçerli. Fenerbahçe oyuncunun maliyetlerini henüz açıklamadı fakat basında geçen haberlere göre yıllık dört milyon euro ve dört milyon imza parası talebi bulunuyordu Tadic'in. Son görüşmelerde hangi şartlarda anlaşıldığı ise henüz bilinmiyor. Asistokrat'a abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.